Defne, neredesin? Hanzade Hanım seni seraya bekliyor. Hadi çabuk.
Tamam, geliyorum.
Bu evde olanları ne polise ne de başka kimseye anlatmayacaksınız. Eğer anlatırsanız sadece beni değil Azra Hanım'ı da yakarsınız.
Emirhan'ı kendine aşık etmeni istiyorum.
Siz eğer öyle bir şeye kalkışırsanız ben de Azra Hanım'ın kaçtığı o gece Bodrum'da neler olduğunu gider polise anlatırım.
Azra'nın Leyla'ya hamile olduğunu söylediği günü unutamıyorum. on dört Şubat iki bin on dokuz. İkimizin de en mutlu olduğu gündü.
Aklını kullanmazsan her şeyi kaybetmekle kalmayacak. O bodrumda ne olduğunu da hiçbir zaman öğrenemeyeceksin.
Gir içeri. Neden buradasın? Aç gözlerini. Bak. Neyi merak ediyorsan bak.
Allah kahretsin. Ölmüş mü bu?
Şifreyi nereden biliyorsun?
Ben, ben tahmin ettim. Siz, siz söylemiştiniz. Ha, Azra Hanım'ın hamile olduğunu öğrendiği gün on dört Şubat iki bin on dokuz.
Defne çok meraklısın. Neden?
Ben, ben, ben hatırlıyorum.
Ne? Neyi?
Ben bir bebeği almaya gelmiş, gelmiştim.
Tamam, sakin ol. Defne. Sakin olur musun? İyi misin? Defne. Defne, Defne. Defne. Nefesine odaklanmanı istiyorum. Burnundan al nefesini, ağzından ver. Tamam? Defne, dediklerimi tekrar et, tamam? Beş. Gördüğün ilk şeye odaklan. Dört. Gördüğün ilk şeye dokun. Defne, iyi misin?
Ben gidebilir miyim? Bu aileye dair ortaya çıkaracağım foya o telefonun içinde. Benim bu evde kalıp o telefonu bulmam lazım.
Leyla, ne iş açıyorsun başıma?
Allah kahretsin. Ölmüş mü bu? Ne yapacağız şimdi? Ya biri gördüyse? Hemen kurtulmamız lazım bundan.
Teklifinizi kabul ediyorum.
Doğru karar.
Kabul ediyorum. Ama siz de bu evde her ne olursa olsun beni koruyacaksınız.
Dişlisin. Emirhan böyle kadınlardan pek bir hoşlanır. Ne oldu da fikrin değişti?
Tazminatı ödeyebilir miyim diye çevreme sordum. Ama ödeyemeyeceğim.
Güzel. Bu sadece ikimizin arasında bir sır olarak kalacak. Bu saatten sonra ben ne dersem harfiyen onu yapacaksın. Emirhan'ı kendine aşık edip Azra'yı aklından sileceksin.
Sırrımızı bilen bir kişi daha var. Azra.